Arkadaşlar şu an merhaba arkadaşlar, şu an da insanların arka bahçelerinde yaşayacağız. Ama en sondaki eve girmeye çalışacağız. Ve bugün yanımda Vatan var. Onun da kanalıma linklerden abone olmayı unutmayın.
Bu arada linkimi alırım ha.
Yorum hayır, yani şey yazacağım.
Ben link yapar.
Yorumlara yazacağım adını. Oradan da gidip ona abone olabilirsiniz. Onun da güzel videoları var. Şimdi ilk önce kimden başlayalım?
Sivas Kangal.
Biz hemen e, seçtiğimiz eve gidip videoyu açıyoruz. Hemen oradaki eve gidip videoyu açıyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik bahçeye. Arkadaşlar. Arkadaşlar sakın evde denemeyin. Biz sadece içerik çıksın diye yapıyoruz. Birisi var mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar siz sakın denemeyin. Biz sadece video çekmek için yapıyoruz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan kaçma kaçma. Onun da bir dakika bile olmadı. Daha bir dakika bile olmadı. Gel gel şuraya. Daha bir dakika bile olmadı.
Korkuttum seni.
Kanka beş dakika duracağız.
Dur bana bir çevir. Kendime bakayım. Ağzım şuraya şey olmuş.
Benim de oldu.
Artık telefon oynamışsın.
Hayır hayır. Arkadaşlar bugün bugün sizle beraber e, evlerin bahçesinde kalacağız.
Abi geri şey yaparsın.
Ama en sondaki eve girmeye çalışacağız.
Evet e, şu evde şunu belli.
Gösterelim. Bir dakika.
Bir verir mi?
Evi gösterelim. En sonuncu evde bu ev, bu eve girmeye çalışacağız.
Çünkü bu ev, dur. Bu, bana bir çevir. Bu evdeki ev e, şimdi bunlar. Aa, bunlar hiç eve giriyor mu girmiyor mu belli değil.
Hayır, çünkü bunlar zengine benziyor. Ama içeride şu an insanlar var. O yüzden e, ilk önce bir önden deneyeceğiz. Olmazsa olma, olmazsa arkadan gireceğiz.
Para alıp dondurma alacağız. Sonra gideceğim bin dolar alıp her yeri alacağız.
Arkadaşlar biz sizin için birinci eve geldik. Siz sakın evde denemeyin. Biz içerik biz içerik ve video çıksın diye yapıyoruz.
Evde nasıl demek sana?
Gel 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 gel. Bağırma.
Arkadaşlar şöyle dur şurayı. Dur. Şimdi biz burada beş dakika durup geliyoruz.
beş dakika doldu. Ee, insan çıkmıştı değil mi dışarıya?
Hmm.
Arka, az daha yakalanıyorduk. Ama yakalanmadık tabii ki de.
Çünkü benim adım Sinsi Vatan.
Benim adım da Sinsi Batıkan. Biz bir eve geldik de vatan maskesini yeniliyor.
Yüzümü gösterme.
Ee, şey.
Arkadaşlar. Çünkü ben elli abonede yüzümü göstereceğim. Şöyle gösterme.
<laughs> Evet.
Evet, elli abonede yüzümü göstereceğim ben.
Evet.
YouTube kanalıma bakabilirsiniz.
elli abonede. Kanka yüzünü bir kapat şu an.
Dur.
Göstereyim bir. Evet, arkadaşımızın elli abonede yüzünü gösterecek.
Evet şöyle ahım saçım çok ha beni ha.
Kapattı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu, bu evde ağaç ev var. Ama hem de inanılmaz iyi. Hem de inanılmaz iyi değil mi Vatan?
Ha. Beni göstersen abi.
Yani ağzını görmüyorlar sonuçta.
Bir şey olmaz. Beni gösterme. Şöyle gözüm gözüksün sana.
Tamam. Arkadaşlar ağaç evi göstereyim. Bakın şurada ağaç ev var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yaklaştırabilirsem. Yaklaştıramadım. Size şimdi orayı da göstereceğiz hemen.
Beni göster.
Gelin.
Şükran ya Rabbi.
Gelin arkadaşlar.
Bekle gözümü açayım.
Yüzünü gösterecek. elli abonede. Şimdi arkadaşlar. Gel gel gel. Arkadaşlar ağaç ev burada. Gördüğünüz gibi. Biz şimdi hemen biz şimdi hemen gene beş dakika durup geliyoruz.
Beni göster, dur beni göster.
Biz hemen beş dakika biz hemen beş dakika durup geliyoruz.
Maskemi yeniledim.
Dinleniyoruz. Maskeli vatan. Ben de böyle maskemi taktım. Gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar hallerimizi yorumda on üzerinden puanlayabilirsiniz.
Bence benimki onda yedi.
Ben benim ikisi de bence onda on.
Ya bir yürü git. Suriyeli kaçkınlara benziyor. Annem de bana terörist diyor ya. Bunu yapınca. Nereye hiç teyze.
Abi hırsız hırsız. Şimdi arkadaşlar biz öbür eve, öbür eve geçip geliyoruz.
Hadi hadi gidelim. Şimdi azıcık bana ver, ben gö göstereyim.
Arkadaşlar şimdi yukarıdaki bahçeye gidiyoruz. Birazdan size vatan çekecek videoya. Yukarıda vatan çekmeye başlayacak. Video kapansın.
Yok.
Video kapansın ve gidelim. Arkadaşlar bu ev çok zor. O yüzden birazcık konuşmayabiliriz. Gel.
Bu şu an evin burasındayız Batıkan. Batıkan Suriyeli kaçaklara benziyor.
Burada telefonumu uzatmayın. Kaplumbağa burada. Kaplumbağayı göster arkadaşlar. Tam birisi yok. Kaplumbağa içeride. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kaç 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 kaç. Geldik. Şimdi ver şu topu.
Ya kanka.
Topu ver.
Tamam.
Topu al. Topu ver. Yes.
Kanka ver. Arkadaşlar şimdi eve sızacağız. Hadi bismillah.
Telefonu bana ver.
Korkuyoruz. Hayır. Tam bu evi şimdi ikimizi birden çekeceğiz.
Sen ver bana ben.
Bekle. Tamam sen çek ben. Hop. Sen beni çekmeye çalış. Ne kadar kötü çeksen de.
Sessiz ol Batıkan. Ev kimin bilmiyoruz. Batıkan. Şimdi gidiyoruz. Biz oraya girmemiz lazım. Batıkan bak sessiz ol. Burası çok tehlikeli bir ne? Ama çok da zengin burası.
Evet bu çok da zengin. Arkadaşlar baksanıza kendi şeylerini kendi yetiştiriyorlar. Çok zenginler.
O zaman hemen tuvaletimizi yapalım.
Baksanıza kulübeleri bile var. Kulübeleri bile, kulübeleri bile var.
Bu ne oğlum?
Fotoğraflarına bakın.
Bu ne? Batıkan sen, sana şey yapmışlar. Evet arkadaşlar şimdi evin bahçesinde şöyle.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Siz sakın bunu denemeyin. Arkadaşlarınızla.
Evde denemeyin. <laughs>
Biz balyoz aldık. Bu balyoz tarzı bir şey çekip buna, buna kapıyı kıracağız ve gireceğiz.
Çek işte.
Bir dakika durun bakalım. Arkadaşlar çanta burada göster.
Bakın şurada.
Çık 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 çık.
Görebiliyorsunuz mu? Göre göremiyorlar ki. Yavaş yavaş.
Çık.
Yavaş vur. Oh, kırdım. Kırdım.
Oo kırdık kırdık kırdık.
Aç şunu. Aç.
Kanka bırak.
Öbürsünü ben açacağım ya.
Çık tamam bekle. At, tut tut tut. Arkadaşlar bekle bunu da kıracağım.
Oğlum ben kıracağım.
Bırak bırak. Öbür kapıyı. Bir. Arkadaşlar kırdık, ver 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 ver.
Aldık çantayı. Çantayı kaç kaç.
Ver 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 ver.
Bırak ver ver. Oğlum.
Tamam al kanka çekici. Çekici al.
Lan ne yapayım çekici ya?
Şimdi ön kapıdan.
Al sen de kamerayı. Kamerayı al.
Ön kapıdan gireceğiz.
Kaç kaç kaç.
Ön kapıya gidiyoruz.
Geliyorum. Kapıyı kapattım. Arkadaşlar bir başarılı. Şimdi bir şey daha çalacağız. Ön kapıdan gireceğiz. Bu ama daha zor olacak. Bismillah. Kanka ön kapıyı kır hadi. Bekle. İlk önce içeri geldiğimi geldik. Kanka. Bekle.
Şimdi bir
Tut bir şunu, çant çantayı takacağım. Arkadaşlar içinde o pa para dolu çantayı çaldık.
o çağ içinde bir bakalım mı?
Hayır. Şu an değil. Çaldığımız yere götüreceğiz bunları.
Dur bekleyin, ben açıyorum.
Kır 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 kır. Tamam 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 tamam. Aç. Allah arkadaşlar burası çok sert. Öbür kapıya. Koş koş. Kanka. Kapıyı şimdi öbür kapıyı kıracağız. Bu çok sertmiş. Ön kapıyı kıracağız. Vur vur vur. Kaç kaç kaç. Kaçtık. Arkadaşlar kaçtık. Oh.
Şimdi dur. Şimdi biz dışarı çıkınca bu evin içinde bir şeyler alacağız, sonra dışarı çıkacağız. Dur dur. Dur dur.
Arkadaşlar kapıyı kırıyoruz. Kırdık. Kırdık kırdık kırdık. Koş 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 koş.
Oo, bak, klimanın anahtarı da klima da var oğlum.
Oh.
Ne oğlum, tencere var lan burada.
Oh. Arkadaşlar.
Biz buradaki şey, aa şu iyiymiş, bunu çalacağız.
Arkadaşlar hemen çantayı araklayalım.
Bunu çalacağız şimdi. Tamam, biz bunu al, al, alıyoruz bunu. Şöyle al aldık. Batuhan koyuyor.
Çantaya koyuyoruz.
Hemen şimdi bunu da aldık. Başka şey buldum.
Çantaya biz oha kumandaları da al.
Vallahi araklı araklı araklı.
Al, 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 al çantaya.
Bunlar bunlar elli T L, ikimiz elli elli T L şey yapacağız.
At at.
Koş. Hemen başka şey var mı?
Kanka dur.
Tencereyi alamayız.
Bekle bekle. Karıştı.
Oo.
Sök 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 sök.
Lan.
Çekil çekil. O ne? Kanka onu bırak. Daha değerli şeyler buluruz.
Bir şey yok.
Çek.
Oğlum şunu bir koyayım.
At at.
Oğlum bu, bunu, bunu boş ver.
At at.
Bu kimin ya?
Hadi hadi hadi.
Oğlum bak gelirler falan. Korkuyorum.
Arkadaşlar açılmıyor.
Ya açılmıyor, boş ver.
Tamam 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 tamam. Bir şey daha açalım.
Al onu.
Hatta götürüyoruz arkadaşlar.
Alayım götürelim. Alayım.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Umarım gelmezler.
Arkadaşlar biz dışarı çıkarken hemen açacağım videoyu. Çıktık çıktık.
Arkadaşlar tablo çaldık.
Tablo, ben baktım şimdi Google'dan. Bu, bu tablo e, beş bin T L'ye kadar çıkıyormuş. Çok iyiymiş. Şimdi bu evin şeyine giriyoruz. Aha bak.
Şimdi bunları biz de hemen gizleyelim.
Buradan da şeyi çalmıştık.
Arkadaşlar burası bunlar çok zenginmiş ha.
Aa bu, oğlum bunu, buradan da bir şeyler çalabiliriz.
Aynen dur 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 dur. Çantaya bir şeyler araklayalım. Arkadaşlar.
Azıcık sen tut. Yoruldum.
Kanka şu.
Bu ne?
Başlık.
O ne?
Yok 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 yok. Güzel bir şeyler.
Oğlum.
Yok aman. Kan tenis raketi.
Bu.
Tenis raketi.
Tenis raketi. Suriye evi. Boş ver. Oğlum sessiz ol, şimdi gelecekler ya.
Arkadaşlar. Ses.
Aa mandallar.
Kanka. Dur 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 dur. Hayır ama ama.
Oğlum mandal para hepsi beş T L satar.
<laughs> Ben bir şey bulacağım.
Aha buldum.
Ay, bu ne? Aa bu değerlidir. Kanka ben değerli bir şey buldum.
O ne oğlum, sopa lan.
Bu değerlidir ama. Bu iki çiftli. Ananı sikeyim. Çık amına. Arkadaşlar. Çıkmıyor.
Şimdi susun. Şu an bir şey çalmamız lazım. Bunun içine bakalım.
Bak bak bak.
Poşet var lan.
Geliyorlar. Kaç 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 kaç. Al tabloyu. Tabloyu al.
Hadi oğlum.
Tabloyu.
Çekici ver bana. Çok şey var sende.
Alıyorum alıyorum.
Çekici ver.
Alıyorum alıyorum.
Oğlum çekici ver.
Geliyorlar kaç. Kaç.
Çekici ver.
Bırak kaç. Kan bırak.
Çekici ver. Oğlum gelirlerse önden gideyim, kafasına indiririm ben bir tane.
Kanka. <laughs> Ya bir bıraksana. Bırak bırak bırak. Arkadaşlar.
Şurayı kapat. Bunu ama kırık ver. Çekici ver, çekici.
Al al al.
Birisi, birisi kafasına indiririm ben.
Tabloyu ver tablo. Tabloyu ver.
Çek. Beni, beni çek.
Arkadaşlar.
Beni çek.
Arkadaşlar. Şimdi biz mekanımızı mekanımıza gidiyoruz. Neresiydi mekanımız ya?
Tamam.
Hatırlamıyorum. Hatırlıyor musun sen? Tamam hadi gidiyoruz.
Artık ben yüzümü açıyorum ya. Açayım mı lan?
Kanka bir dakika. Kanalına bakarız.
Kanalım oğlum yedi abone falan yeni açtım ya.
Ha.
Bir de oğlum artık benim telefon kapandı la.
Nasıl?
Benim telefon çalmam lazım.
<laughs> Gel çalalım. Arkadaşlar geldik mekanımıza. Bir tane tablo.
Açıyorum ben ya, hiç uğraşamam.
Çanta. Arkadaşlar yüzünü göstereyim mi?
Göster. Ha terledim lan. Oho, bir elle şurama.
Alan çıkmıyor amına. Evet arkadaşlar.
Çaldıklarımız işte.
Tablo. Bu çok iyi bir para ediyor. Daha Batıkan'ın e, bulduğumuz çantanın içine başka şeyler de koyduk.
Hemen bakalım onlara. Vatan Bey tutun kamerayı. Açayım ben hemen şu çantayı.
Bakıyoruz. Çok yakışıklıyım o.
Hop.
Sen bir sert.
İçinden küçük vantilatör çıktı.
Ver. Göstereyim.
Hava da veriyor. Arkadaşlar bakın göster.
Ver de göster. Şöyle.
Ver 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 ver. Kapat ver. Ver ver.
Abi yapayım ya.
Kan ver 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 ver. Ver ver. Çek.
Bulmadık mı?
Oğlum ver ver neyse. Benim. Şimdi arkadaşlar bize göre gözlük çıkar mı sen sizce?
Oğlum gözlük.
Şu dolu.
Bir ver. Dene. Batıkan çok güzel oldu la.
Vay.
Bana, ver bir bana da ben de deneyeyim.
Tamam ben bunu takacağım.
Ben de deneyeyim ver.
Bırak bırak.
Oğlum ver.
Arkadaşlar bir de hayır. Arkadaşlar kumanda e, klima kumandaları.
Ver. Ver klima kumandalarını ver.
Klima kumandası çaldık.
Evet arkadaşlar bunların tanesi elli lira. Ee, bunları elli elli bölüşeceğiz. Başka var mı şu?
Burada da havuz eşyaları var işte.
İşte. Oğlum başka şeyler var mı?
Havuz eşyaları var işte.
Bakalım. Bakalım.
Ya kanka.
Bakacağız.
Hayır yeter. Şimdi biz çekicimizi de koyalım.
Evet. Çekici ver. Şu tişörtleri al sen.
Çekici ver çekici. Kan çantaya koyacağım ben.
Oğlum bak tablo falan, tablo çok pahalı.
E tabloyu kırarsak yemin hiçbir şey kazanamayız. Anam anam.
Tablo şu.
Tablo bayağı pahalı.
Bunlar gerçek şeymiş. Baktım.
Tablo bayağı iyi.
Bunlar gerçek şeymiş. Neydi lan onun ismi?
Çanta upuzun oldu.
Gerçek demirmiş bunlar. Yani gerçek gümüş. O yüzden bunlar çok pahalı para eder. Ve arkadaşlar evet, Batıkan'ın kanalı böyleydi. Hırsızlık yaptık. Yapmayın. Biz çünkü malız.
Deliyiz.
Biz malız biz. O yüzden ka- videoyu kapatıyorum.
Hadi.
Batıkan kanalına abone olmayı, bak benim kanalımı da aşağı bıraktım. Abone olmazsınız boynunuzu sıkarım şöyle.
Hayır, e, evinize sizin evinizden de çalırız ha.
He bak adres adres vermenize gerek yok.
Biz buluruz. Biz az önce adresleri nasıl bulduk?
Oğlum burası zaten değişik bir site havuzu.
Ay biz o kadar yürüdük değil mi kanka? Ta uzaktaydı. Farklı sitelere gittik.
Bir tane havuzu var diye buraya geldik de havuzu güzelmiş de.
Bir tane buradan aldık. Sonra gittik başka sitelerden çaldık değil mi?
Hı. Şimdi evet Batıkan videoyu kapat bakalım.
Vallahi geliriz ha sizin sitenize. O zaman hep o zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Benim kanalıma da.
Cerenimo.
O ne lan?
Kapat.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Cerenimo.